Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nda Mert Ramazan Demir ile başrolleri paylaşan ve Seyran karakterine hayat veren Afra Saraçoğlu'nun son röportajında Seyran ve Ferit'in neden bu kadar sevildiğini açıklandı arkadaşlar. Başrolleri Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, e, Yalı Çapkını Cuma akşamında damga vurmaya devam ediyor arkadaşlar. Dizide Seyran karakterine hayat veren Afra Saraçoğlu yıldız oldu resmen. Ünlü oyuncu dergiye verdiği röportaj Seyran ve Ferit'in neden bu kadar sevildiği sorusuna yanıt verdi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir daha